Merhaba arkadaşlar Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosu Dizi izleyiniz tarafından beğenilen tam tamlı iyi başarmış. sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız Kredilerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de bizi ile ilgili oyuncularımızla yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsınız arkadaşlar. İyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli seyircilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.